Sizlerle beraber rüyada cennetin haznedarını görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında cennetin haznedarını görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada cennetin haznedarını, yani cennetin bekçisi ve koruyucusu olan meleği görmek, sürekli ve kesintisiz bir sevince, sonsuz bir mutluluğa işaret eder. Bazen rüyada cennetin haznedarını görmek, büyük bir nimete, yaşandığı müddetçe temiz ve huzurlu bir hayata, her türlü bela ve musibetten emin olmaya ve en önemlisi Allah'ın rızasına, yani onun hoşnutluğuna ermeye işarettir. Cennetin haznedarının rüyada size iltifat ve ihsanına nail olmak, yani ondan güzel bir muamele görmek, Allah Teala'nın rızasını kazanmaya, onun sevgili kullarından olmaya işaret eder. Ancak, rüyada cennetin haznedarının kendisine iltifat etmediğini, yüz vermediğini görmek, kişinin cenneti hak ettirecek hal ve davranışları henüz göstermediğine, bu yolda daha çok çabalaması gerektiğine dair manevi bir işaret eder. Bir kimsenin rüyasında cennette olduğunu, meleklerin kendisine selam verdiğini ve cennetin bir kapısından içeri girdiklerini görmek, Allah Teala'nın o kimseyi affedeceğine, günahlarını bağışlayacağına ve uzun, devamlı bir hayırla ona büyük ihsanlarda bulunacağına işarettir. Bazen rüyada cennetin haznedarını görmek, üzüntü ve kederin gideceğine, büyük bir ferahlığa kavuşacağına ve güzel, bereketli bir geçime sahip olacağına da işaret eder. Bazen de cennetin haznedarını görmek, verilen bir sözün yerine getirilmesine, ihtiyaçların giderilmesine ve edilen duaların kabul olunmasına işaret eder. Rüyada cennet haznedarının kendisine bir şey verdiğini veya güler yüzlülük gösterdiğini görmek, Allah'ın o kimseden razı olmasına ve onun üzerine nimetlerini bolca indirmesine işaret eder. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.